Evet, şu anda Ariassos Antik Kenti'nin yolu üzerinden devam etmekteyiz. Ariassos Antik Kent'in hemen sağ tarafındaki dağlık alan. Çok güzel yapılı taşlar var. Temeli olan. Bakın şöyle göstereyim, yakınlaştırayım biraz daha. Görüyorsunuz, hemen yan tarafında da alanlar var. Şurada çok büyük kaya sütunları var. Arkasında var yine görüyorsunuz. Şurada, şurada, tepede, şu alanda. Biraz daha yakınlaştırayım şöyle. Şöyle. Şurada var mesela şöyle yakın bir yer. Buralarda tabii önce deprem nedeniyle herhalde yıkılınca şehir terk edilmiş. Yukarıya doğru devam edelim. Şöyle yakınlaştırayım. Karşıda bir tane büyük bir kayalık alan var. Yine şöyle kayalık alan şöyle var, şöyle bu kayalık alan. Böyle bir kayalık alan var. Tekrar küçültüyorum. Şöyle. Taşların büyüklüğüne bakar mısınız ya? Çok büyük. Evet. Karşıda Servet abi var. Servet abinin boyu kadar büyük taş sütunlar var. Yapmışlar ya. Şöyle geliyorum. Ariassos, Çubuk Boğazı'nı ve Dağlık Pisidia bölgesinin Pamfilya Ovası'na bağlayan yollara yakın stratejik konumu ile Güney Anadolu ulaşım yolları üzerinde önemli bir yere sahip olan Ariassos, Hellenistik dönem İsa'dan önce 3. yüzyıl Bizans dönemine İsa'dan sonra 7. yüzyıla kadar yerleşim görmüş bir Pisidia şehridir. Yamaca dayandırılmış kent özelliğinde olup üç kemerli anıtsal şehir kapısından başlayan ana cadde ve iki yanında teraslarda yer alan yapılar şehrin genel planını oluşturur. Son yıllarda yapılan araştırmalar ana caddenin Termessos antik kentine ulaşan Roma dönemi yoluna kavuştuğunu ortaya çıkarmıştır. Hellenistik temeller üzerine inşa edildikleri düşünülen sur duvarları Roma ve çokluk Bizans dönemi izleri taşımakta olup şehri batı, kuzey ve doğu doğudan çevrelerler. Ariassos'un en çarpıcı ve tümüyle korunmuş olan yapısı üç kemerli anıtsal şehir kapısıdır. Roma İmparatorluğu dönemine ait olup üzerinde dört büyük heykelin yer aldığı kaide ve yazıtlardan anlaşılmaktadır. Şehir kapısından sonra yerleşimin en iyi korunmuş kalıntıları güney ve doğu nekropollerde yer alan Heron tipi anıtsal mezarlardır. Bazilika, Bouleuterion, Stoa, çeşme binası, Gymnasion, hamam, tamamı yıkılmış tiyatro ve kamu binaları daha çok Roma dönemi izlerini taşıyan gezilebilir diğer kalıntılardır. Evet, böyle bir yazımız vardı. Şöyle görüyorum, bakın nasıl kayalara, daha çok mermer taşlara biçim vermişler, görüyorsunuz. Şöyle, şöyle. İç kısım çökmüş, bakın şöyle. Şöyle. Taşların büyüklüğünü görüyorsunuz. Hemen hemen insan 1 metreden büyük. Taşlar çok büyük yapılmış. Şöyle. Yerlerde tabii yıkılmış zamanla. Şöyle. Harika bir yer. Şöyle. Şuralarda çekim yapabiliriz. Şöyle geriye doğru. Evet. Şöyle ilginç çekimlerimize devam edelim. Devam ediyoruz. Şöyle yan taraftan yukarıya doğru çıkacağım. Havuz mu var orada? O havuz değil yalnız abi. O kaya mezarı. Ya kaya mezarı diyorum ya, lahit.
Roma İmparator mezarları diyorlar.
Hayır, lahit.
Havuz mu diyorlar, daha belli değil.
Lahit abicim o. Lahit. Lahit. Yani mermer mezarlar oluyor yani, biz de yapıyoruz ya. Onların da bu şekilde. Ha, aynen. Bu şekilde kaya mezar değil. Lahit mezar diyorlar bak. Bunu yapmışlar. Ama statü bakımından düşük bir mezar olduğu için öyle kalmış. Bak görüyor musun şuraları? Şu izleri görüyor musun? Bura kapağı kapattıkları yer bak şöyle. Şey olmuş. Üzerine bu şekilde kapağı üzerine kapatıp tabi bu kullanılmamış. Yapılmış böyle bırakılmış böyle bu şekilde.
Çok enteresan.
Şöyle burası da herhalde bir kamu binası gibi bir yer. Şöyle devam edelim. Göremediğim, görebildiğiniz yerler varsa videoda belirtirseniz sevinirim.
Kayaları nasıl üstüne koymuşlar hayret ya.
Bu Servet abi, burası kamu binaları. Yani o Roma dönemine ait. Yani Pisidia döneminden itibaren faaliyet gösteriyormuş da. Roma dönemine ait yerler şöyle.
Bu taşları nasıl kaldırmışlar, nasıl yerleştirmişler.
Çok harika yapılar ya.
Komple hep şehirmiş ya.
Görüyor musun bak. Şuradaki taşlar ne güzel yontmuşlar bak şöyle.
Kemer çıkarmışlar.
Aynen kemer yapmışlar. Çok güzel yapmışlar ya. Buna bayağı bir işçilik gerekiyor bunlar için. Şu arkada da çok büyük bir yer var. Oraya da gidelim mi?
Burada komple şehirmiş ya.
Tabii komple şehir. Şöyle arkaya doğru.
Şehrin giriş kapısı şurası bak.
O kapıya doğru gidiyoruz. Şuradan yukarıdan devam edelim madem.
Vay be.
Şöyle yukarıdaki diğer yapıya doğru gidiyoruz. Amacımız gezmek, macera. Şöyle.
Tosbağa yok mu tosbağa?
Burada her şey olabilir. Evet. Evet, yıkıntılara geldik şu anda. Kayalar yıkılmış, düşmüş. Şurada çatlaklar mevcut. Buranın da yıkılması söz konusu olabilir. Şurada bir kırılmalar mevcut. Şuraya yana düşen kayalar mevcut. Şimdi bunun dibinden, yan tarafından şöyle çıkalım. Çok güzel. Antik kentlerde gezmek insanı bana çok müthiş bir enerji veriyor. Çünkü biliyorsunuz ki 2300 yıl önce bu şehir kurulmuş. Milattan önce 3. yüzyılda. Görüyorsunuz. Buraların sağlam olduğunu düşünebiliyor musunuz? Bu yapıların bu bölgede. Bakın her yer temellerle, her yerde temeller var. Ev, bina, kamu kurumları. Çok enteresan ve güzel bir yer. Bakın şuradaki temelleri görüyor musunuz? Kırılmış. Bütün kayalar kırılmış. Şu anda her yer kırılmış, çökmüş, harabe olmuş. Ariassos kentinin simgesi üç kemerli Giriş yeri karşıda durmakta. Evet. Evet, az önceki büyük kayalık alanımız. Buradan manzara harika. Şimdi o kayaların yanına gideceğim. Şuradan. Evet, aşağıya görüyorsunuz. Şimdi buradan çıkacağım. Oraya çekeceğim. Evet. Karşıda Dağbeli köyü var. Dağbeli beldesi var. Manzara çok süper. Şöyle yukarıdan başlayayım çekmeye. Ve Dağbeli'ne doğru çekimi devam edeceğim. Dağlar çok güzel görünüyor. Şöyle ve Dağbeli. Çok güzel.
Orada keçiler geziyor.
Çobanımız var burada, bir tane çoban.
Ya çok süper ya.